Her kim Recep-i Şerif'te bir kul huvallahu ahad okursa Allah onun elli senelik günahını affeder. Men kara kul huvallahu ahad fi Recebe merraten vahide gafarallahu lehu zunube hamsine sene. elli senelik günah. Bir kul Allah. Ya bir kul Allah deyip de geçiyor musun sen? Kur'an üçte bir ya. Yeter ki onu o itikatla okuyasın. He, onun için anlattım sabah. Basra'da bir abide vardı. Bu mübareke kadın Recep-i Şerif girer girmez elbiselerini değiştirir. Kendisine böyle yünden derviş usulü elbiseler bulur. İhlas-ı Şerif'i çok okur. Bir vaat on bir, bir vaat on iki bin günlük. Ama siz hiç olmazsa günde başlayın en az. Yarın birinci günüdür. Bu mübarek gecede de günde en az on bir tane okuyun. Recep-i Şerif'e hürmeten. Kaç tane? on bir. on bin desem zaten size raydan çıkarsınız. Atlatmış hoca dersiniz. Onun için on bir tane virt yapın. Ne hakkı için? Recep-i Şerif'in hakkına tazimen Allah'ın ayında Allah'ın suresini ihlas ile okumak. on bir kulüvallah. Tamam. Hangi namazdan sonra olsanız eksik etmeyin. Bu kadın oğluna ne dedi? Evladım dedi. Benim vefatım yanaştı, rahatsızlaştım ama Recep-i Şerif de yaklaştı. Allah'a yalvardım, beni Recep'te alsın. Allah'ın dostları hangi gece vefat etmek istiyorlar? Recep'in ilk gecesi. Bu gece vefat etmek istiyorlar. Demek ki sipariş üzerine de böyle ölümler varmış yani. Bazı Allah'ın dostlarının müsaadeleri var. Nazları var, niyazları var. Yalvarıyorlar, ya Rabbi ölümümü şu vakit nasip eyle, Allah kabul ediyor. Ama kral olsan, paşa olsan hiç Allah indinde beş paralık itibarın yok. Sen desen ki ya Rabbi beni şu gün nasip et, Ezrail Aleyhisselam gelme, hadi yürü der. Ama Evliya Allah'tan olursan o kadıncağız hakikaten Recep-i Şerif'e dahil oldu. Vefat etmeden Recep'e kavuştu. Dedi evladım dedi, beni şu Recep ayında giydiğim elbiseler var ya, bunlarla kefenleyeceksin. Başka kefen yapma. Ben hep Recep aylarında bu elbiselerle zikir yaptım. İbadet yaptım, ihlas okudum. Allah'ın huzurunda da bu elbiseler beni bana Recep'i hatırlatır. Recep ayının şefaatini nasip eder. Benim kefenim bunlar olsun. Peki anne dedi. Kadın vefat etti. Ya millet geldi tabii, eş dost akraba. Ayıp bir şey dedi ya. Elbiselerle kefen mi bulamamış, kefen mi alamamış derler. Ayıptır falan. Anasının vasiyetini bıraktı. Gitti yeni yeni kumaş, kefenler, mefenler. Millete gösteriş yani. Bizim millet kefenle bile hava atar.
Bizim millet tabi hava atmak da var. <laughs> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, beyaz olsun kefenleriniz diyor. Çünkü diyor kefenleriniz kaliteli olsun diyor. E, sen gidiyorsun bilmem İngiliz kumaşı, bilmem ne kumaşı giyiyorsun. E, kefenin aman öldükten sonra hangi hırkaya sararlarsa sarsınlar diyorsun. Ama hadis-i şerifte öyle demiyor. Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Ölüler kefenleriyle hava atıyorlar birbirine diyor. Hadis-i şerif var. Kimin kefeni güzelse öbürünün yanında itibarı oluyor. Onun için ölülerinizi güzel kefenleyin. Beyazla kefenleyin. Güzel kumaşlarla kefenleyin. Kefenini eksik etmeyin. Tamam. Ama bu kadıncağızın vasiyeti var. Bu çocuk vasiyeti ihlal etti. Millet ne der diye başka kefenler al. Anasını gömdü. Gitti eve. Yattı aşağı. Anası geldi buna rüyada. Evliyaullah'tan kadın. Ben senden razı değilim. Vasiyetimi tutmadın dedi. Bir vicdan azabı çekti. Böyle bunaldı, bunaldı, bunaldı. Rüyadan bağırarak ayıldı. Hemen aklı başına geldi. Hemen anasının o elbiselerini buldu. Dedi bu beni bırakmayacak. Gece gündüz uyutmayacak. Ben en iyisi gideyim mezarını açayım, bu elbiseleri koyayım çıkayım. Çünkü hiç olmazsa istediği elbiseler yanında olsun. Geldi. Kabrini açtı. Bir de baktı ki hiç orada kabirde kimse yok. Şaşırdı, kaldı. Ağlamaya başladı. Ağla, ağla, ağla. O anda ona nida geldi. Hatiften nida edildi. Ema semi'te. Be çocuk sen işitmedin mi? Ema alimte. Be adam sen bilmedin mi? Men azzame şehrana recebe. Kim bizim Recep ayımıza tazim ve hürmet gösterirse lem yebqa fil kabri feriden vehiden hazina. Kabrinde tek başına yalnız ve üzüntülü bırakılmayacaktır. Biz onu huzurumuza aldık Allah.